Başladık mı?
Heh, bizim evde kar yağıyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün yüz altmışıncı gün. Nasılsınız?
Bekliyorsun cevap gelsin. Yazacaklar.
Yazdılar şu an. Yazıyorlar. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Evet.
Söylemiş miydim?
Soruyorlar mı sana sen nasılsın diye?
Sordular az önce.
Hmm.
Sormadıysalar da sorsunlar.
Evet.
Çünkü hayat bunu gerektirir.
Evet.
İnsanlar insandır. Ki böyle oldu. Değil mi? Hı?
Suyunu iç.
Arkadaşlar.
Evet.
Duşa girmem lazım. <laughs> Ama çok üşeniyorum. O yüzden duşa girmiyorum.
Üşeniyorum değil, oyunun başından kalkamıyorum.
Kanalım için video çekerim belki.
Yapma, dökülü yer yere yapma.
<laughs> Hiçbir yer dökülmüyor. Benim saçım dökülmez.
Ha?
Arkadaşlar annemin kusuruna bakmayın.
<laughs>
<laughs> Ver elini öpeyim abi. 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 Adamsın abi.
Bir gün çıkaracağım bu kolumu ama ne zaman? Dur, dur.
İyi misin şu an?
İyiyim.
Sana güveniyorum. Umarım böyle olur.
Evet. Kısa tutalım bugün videoyu.
Hı?
Arkadaşlar de hadi.
Niye?
Öyle.
Arkadaşlar görüyorsunuz annem böyle biri. Video çekmiyor benimle. Neden videoyu kısa tutuyoruz? Söyle söyle. Söyle. Ya konuşsana. <laughs> Niye bakıyorsun?
Üf, ben konuştukça uzuyor ya.
Niye konuş çabuk.
Çabuk mu?
Çabuk. Çabuk konuş. Niye, ne oldu? Bugün niye kısa tutuyoruz? Ya cevap ver bana.
Seni çok farklı açılardan çekiyorum.
Ben söyleyeyim arkadaşlar niye kısa tutmak istediğini. Çünkü dizisi var. Ve dizi izleyecek. Hangi dizi?
Seni çok farklı açılardan çektim.
Hangi dizi? Dizi.
Aa, telefon bulanıklaşıyor, bir şey oluyor böyle.
Dizi.
Sana ne ya?
Adı ne? Ben de izleyeceğim.
Sana ne benim özel hayatımdan?
Televizyonda milyonlara yayınlanan bir şey özel hayat mı oluyor?
Benim özel hayatım oluyor. Bu benim özel hayatım.
Televizyonda izliyorsun ve ben de ona maruz kalıyorum.
Efendim?
Efendim?
Televizyonda mı izliyorum?
Geldin az önce. Dedin az sonra başlıyormuş. Bak. Bur-
Sonuçta telefonumdan oturup izliyorum yani.
burada burada senin şimdi bak.
Ben istersen konuşmayayım hiç bu konular hakkında.
<laughs> Hangi konular hakkında?
Yok beni işte televizyondan izliyorsun da ben buna maruz kalıyorum falan da diye hiç baş, ben başlarsam yok gerek yok.
Başla bakayım ne oluyor? Bir söyle bir tane. Söyle bir tane. Tavanı çekeceğine beni çek.
Seni çekiyorum ben.
Ne oldu söyle.
Çok farklı açılardan çekiyorum.
Dizinin adı ne?
Bir saniye.
Dizinin ne söyle? Şu dizinin adını söyle be.
Bir de telefon bulanıklaşıyor. Çok değişik şeyler oluyor. Bildiğin gibi değil.
Dizinin adı ne?
Akademi.
Adı o kadar mı?
Aha bir şey akademi.
Hayır o değil, diğeri.
Oo.
Televizyonda verilen.
yedi dakika.
İmkanı yok.
İstersen öyle, istemezsen böyle.
Çok sıkıcısın bugün.
Evet öyleyim.
Niye?
İstemiyorum şu an bunu yapmak çünkü.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani hiçbir şey diyemiyorum, yorumsuz. Yani bilemiyorum. Cenk Hoca buradan <laughs> selamlar. Arkadaşlar buradan Tarık'a teşekkür ediyorum. Korku oyunu hiç sevmez Tarık. Ama benim için korku oyunu aldı. Onu oynayacağız.
Ne aldı?
Devour.
Hmm.
Anladın mı? Ben de aldım. Beraber oynayacağız. Dedim yüzde yirmi indirimle koş al. Dedi yüzde yirmiyi almam ben. En az elli olsun. Dedim salak mısın? Bu oyun daha geçen ay çıktı. elliye girer mi dedim. O da tamam dedi, aldı.
on gün daha beklerse bedava isteyecek demek ki.
Tarık böyle bir arkadaşlar.
Tarık.
Tarık. Onun da bir kanalı var.
Evet.
Buradan ona da selam yolluyorum kanalına.
Kanalına yolluyorsun.
Kanala yolluyorum. Tarık'a yolladım bile.
Tarık'a değil.
Tarık'a yolladık zaten. İki kere mi yollayacağız?
Olsun.
Tarık Çoban. Selamlar kanal.
Tarik.
Tarık. Yani arkadaşlar demek istediğim
Daha mı korkunçmuş şeyden? Hastaneden.
Outlast.
Hmm.
Annemle Outlast oynamıştık. Ama annem sürekli şeydi böyle üç yaşındaki çocuk gibi. Sürekli sürekli dikkati dağılıyor ve başka bir şeylerle uğraşıyor.
Sıkılıyorum. Sıkılıyorum öyle.
Asla oyuna odaklanmıyor var ya. Ben oynuyorum, o yanda bakıyorum Candy Crush'ta bir şeyler yapıyor.
Uzun ben Candy Crush oynamıyorum.
Ne böyle bir şey oynuyorsun, ona benzer bir şey.
Ama işte o bu değil. Onlara karıştırmayın beni. Kendi karıştırmayın beni. Şey ben sıkılıyorum. Uzun vadede aynı şeyi yapmaktan sıkılıyorum.
Aynı şeyi yapmıyorduk. Gayet farklı şeyler yapılıyordu.
Tamam işte öyle ekrana bakınca sıkılıyorum. Oturunca sıkılıyorum. Sıkılıyorum yani. Böyle pırt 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 pırt.
Dizi izliyorum.
Onda da kaç kere kalkıyorum, neler neler yapıyorum.
Yani
Sana ne arkadaş, izlediğim dizinin hesabını mı vereceğim ben ya?
oynadığın oyunu veriyorsun. Diziyi de ver.
Sen ne yapayım?
Sana bir şey derdim.
Sen için.
Ama demeyeceğim.
Hadi yeter, yedi dakika oldu ya.
Az önce de yedi dakikaydı. Sen beni kandırıyorsun var ya.
Kandırmıştım ama kandıramamışım demek ki.
Ben çünkü imkanı yok dedim değil mi?
Evet.
<laughs> İnandın mı?
İnanmadın.
Çünkü aklımdan sayıyorum şu an yedi dakika otuz iki saniye.
altı otuz iki idi ha. Nasıl bildin otuz ikiyi? Eee, bak ben seni kırmamak için burada yalan bile söyledim.
Ya az önce de yedi dedin.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? İki kere üst üste ya- yalan mı söyledin az önce yine?
Ya.
Neydi?
Ya altıya yeni girmişti. Ama otuz ikiye yakın da olsun, bir şey olmaz yani, ne olacak?
O zaman şu an altı kırk üç.
yedi. İster inan, ister inanma.
Arkadaşlar yedi. Bu sefer gördüm. İnanamıyorum.
En sevdiğim
Meyve.
yok. yedi. En sevdiğim rakam.
Rakam. Niye?
Bilmem, yediyi çok seviyorum.
Niye herkes yediyi çok seviyor?
Kim seviyor benden başka?
Dünya genelinde yedi şanslı bir rakam olarak
Sen dünya genelinde kaç kişiyle tanıştın da yediyi sevdiğini öğrendin?
Google'a yazınca çıkıyor.
Ha o şey o ya tamam. Ondan ben, benimkilerin onlarla alakası yok yok.
yedi şanslı rakam diye geçer. Vardır vardır.
Yok, benim yediyi sevmem çok daha farklı bir olay.
Onun, onun yediği sevmesi bununla alakası olması.
Ay onlar işte yok işte dünyanın yedi harikası da yedi bilmem ne işte bilmem hangi kitapta da yedi tane bir şey bir şey. Onlarla benim alakam yok yok.
Benim en sevdiğim karpuz.
Yedi.
Karpuz. Gel anlaşalım karpuzda.
Yedi.
Dünya üzerinden karpuz mu tamamen yok olsun, yedi mi?
Ne?
Karpuza hayır diyemezsin.
O ayrı o ayrı canım.
İkisinden biri tamamen silinecek. Çabuk seç.
Bana ne, karpuz gitsin.
Ama kar...
Ben zaten sevmem öyle çok karpuz yani.
Ben?
Anne kavun olsa.
Ben? Beni de mi düşünmedin?
Niye illa bir tanesini harcıyoruz onu anlamadım. Yani bunca yıl yediyle karpuz yan yana kardeş kardeş geç.
<laughs>
Sen niye ortalığı karıştırmaya çalışıyorsun?
Sen neden karpuza yaptın?
Sen neden öyle yani?
Arkadaşlar.
Sana yazıklar olsun. Yıkıldı şu an. Yok yok, tam karpuz da kalıyor, yedi de kalıyor.
Yemin et.
E bu...
Bana söz verebilir misin?
Yapma şu kendini şöyle, çok kötü çıkıyorsun ya.
<laughs> Öyle mi? Şöyle böyle yaşayayım mı?
Sen buna yaşamak mı diyorsun?
<laughs> İnsanlar bunları hep resim S S alıyor biliyorsun değil mi?
<laughs> Nasıl yani? Sana mı atıyorlar sonra?
Hmm.
Bir bak hallere bak ya. Bak. Arkadaşlar.
Bu akşam ben kapatayım.
<laughs> Niye?
Sen zahmet etme diye.
Arkadaşlar bundan sonra saçım böyle. Böyle yaşayacağım.
Arkadaşlar, ilk önce izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonra kanalımıza abone olmanızı rica ederiz. Videoyu seyrettikten sonra lütfen like atınız. Bizi izlemeye devam ediniz. Yarın akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hep mutlu olun. Sağlıkla kalın. Bay bay.